BEUS yani Buzlanma Erken Uyarı Sistemi. İstanbul'un değişik noktalarına kurulan bu sistem sayesinde yollardaki buzlanma ve donmalar önceden tespit edilebiliyor. Sürüş emniyetini etkileyen bir durum oluştuğunda sensörler yetkilileri uyarıyor ve yetkililer gerekli tüm tedbirleri anında alarak yollardaki tehlikeyi de bertaraf etmiş oluyor. Buzlanma erken uyarı sisteminin sinir uçları olarak adlandırabileceğimiz zemin ve hava sensörleri asfaltın sıcaklığını, ıslaklığını ve zemine losyon ya da tuz dökülüp dökülmediğini dahi kontrol edebiliyor. İstanbul'un dört bir yanından gelen sensör verileri bir merkezde toplanıyor. Sürücüleri bekleyen bir buzlanma tehdidi oluştuğunda sistem yetkililere S M S atarak tuzlama yapılması konusunda uyarıda bulunuyor.
Biz ilgili kimse, o yol güzergahına bakan ekip ya da ilgili kişiler kimse, biz onlara otomatik olarak sistem mesaj atıyor. üç saat öncesinden şu yolda buzlanma ihtimali başlayacak diye cep telefonuna S M S olarak geliyor. Aynı zamanda ekiplerimiz çıkmış, hem karayollarının ekibi hem Büyükşehir Belediyesi'nin ekiplerine bu mesajlar gidiyor. İlgili yollar, yollarda ekiplerimiz bu yollara tuzla müdahale ediyorlar.
Uyarılar sadece yetkililere değil, gerektiğinde bilgilendirme panoları sayesinde sürücülere de anında iletilebiliyor. İstanbul'daki Trafik Kontrol Merkezi web sitesi üzerinden buzlanma erken uyarı sisteminin bilgilerine de ulaşmak mümkün. Bu akıllı sistemin sensörlerini besleyen elektrik, güneş ve rüzgar panellerinden elde ediliyor.